Modoko Başkanı Sayın Koray Çalışkan'la birlikteyiz. Ayrıntıları soracağız. Koray Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, iyi yayınlar Merve Hanımcığım.
Teşekkür ederim. Sizin nasıl bir çalışmanız var? Bugüne kadar konteyner kentlerin kurulması noktasında nasıl adımlar attınız?
Bizim Modoko biliyorsunuz Ümraniye ilçemize, Ümraniye Belediye'mizin Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde kurmuş olduğu bir konteyner, kurmakta olduğu bir konteyner kent var. Biz de buraya 30 tane konteyner Modoko'daki mobilyacılarımızla birlikte kendi aramızda organize edip onlara vermiş olacağız ve hep birlikte inşallah önümüzdeki ayın bu günlerinde buradaki bu konteyner kent kurulmuş olacak. Belediyenin çok güzel bir planlaması var. İçeride işte çocuk parklarından tutun da birçok faaliyet alanlarında olduğu bu yapıyı hızlıca hep birlikte organize etmeye çalışıyoruz. İnşallah Mart 15 gibi, 20'si gibi bu konteyner kentte kurulmuş olacak. Biz Modoko özelinde depremin ilk dakikasında, ilk günden beri hep birlikte yaşadığımız çok büyük acının şokunu atlatmadan ne lazım, ne götürülebilir hep tespit edip göndermeye çalıştık. Birinci etapta işte ısıtıcılar, yiyecekler, işte kılık, kıyafet, battaniye derken ikinci etapta artık konteyner kentle ilgili planlamalar olduğunu duyunca da bu sefer buna yönelmeye başladık. Hep birlikte gücümüzün yettiği kadar deprem bölgesindeki illerimize, ilçelerimize gücümüzün dediğim gibi yettiği kadarıyla konteyner kısmında çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.